Ya ben de alıyorum devamlı canlı odaya. Ya çok özür diliyorum. Hani umut vermemek için.
Dürdane Hanım, ben buraya gelen bütün taliplerimle çay içiyorum.
Arkadaşlar
Daha bugüne kadar çay içmemezlik yapmadım. İkincisi, beyefendinin üstündeki kıyafetle sizin üstünüzdeki kıyafet ne kadar uyumlu.
Olabilir. Olabilir.
Ben sizin yerinizde olsam bir çay içerim.
Şimdi Hakan Bey, zorla güzellik olmaz, baskıyla hiç olmaz.
Bu benim fikrim. Ben baskı demedim.
Ben beyefendi çok özür diliyorum sizden. Size karşı değil sözüm. Hani siz hatırlatacağım size, tamam mı? Günü geldiği zaman size bu günü hatırlatacağım. Tamam mı Hakan Bey?
Dilediğiniz gün hatırlatabilirsiniz.
Tamam.
Mahsuru yok.
bu arada marifet sadece canlı odaya gidip çay içmek de değil.
Ben size hatırlatacağım. Yani evet.
Amaç nikah masasına oturmak. Onu da yapamadınız.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Bu süperdi. <laughs>
Ama bakın Esra Hanım, sizin dediğinizi yanlış anladı.
Bu süperdi. Yani bak bu lafı sana sokuyorum ona Umut ne gülüyor ne diye sana da yani.
Hayır. Evet ben.
Uzun zamandır burada olanlara gidiyor bu lafım. Amaç o.
Yani şöyle biraz geriye doğru bir bakarsanız, hani çok da fazla konulara da girmek istemiyorum ama bütün gelen taliplerle bir çay içilmiş, bir takım şeyler olmuş vesaire vesaire vesaire. Ama hiç kimseye ben çay içmeyeceğim bir şey demedim ve paravan açıldığında da asla hayır demedim.
Şimdi ben beyefendiyi olumsuz diyorum. Ben canlı odaya alıyorum. Çay içmeye alıyorum. Beyefendi haksızlık olmuyor mu?
Ya şimdi bu kadar uzun bir yoldan gelmiş, en azından o insanı
Şöyle bir saniye.
Hakan Bey, tekrar söylüyorum.
bir dinlemek adına
Ben olumsuz diyeceksem beyefendiyi çaya alsam bile beyefendi haksızlık olmuyor mu?
ben yorum yapmayacağım size. Ben size tamam.
Yalandan niye böyle bir şey yapayım?
Ne yalan da niye alayım?
Hayır, yalan diye bir şey, bakın yalan diye bir şey yok. Nezaket kuralları içerisinde bir çay içmek usuldendir.
İbrahim Bey çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için ama olumsuz. Çok kusura bakmayın.
Neden? Neden?
Neden?
Oğlum.
Ha? <laughs> Bravo İbrahim abi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim Esra Hanım. Hani bize diyorlar ya şimdi taliplerimiz.
Hayır hayır ama İbrahim abi diyor. Neden diyor mesela.
Elektrik alamadım Esra Hanım.
Emekliyim diyorum Esra Hanım.
Efendim?
Ben emekliyim diyorum ya.
Elektrik alamadım dedim. Emekli oldunuz demedim. Şimdi Esra Hanım bir şey söylemek istiyorum.
Ha, anlamadım.
Burada bizim taliplerimiz geliyor. Ayaklarına sağlık. Gerçekten uzun yoldan geliyorlar. Masraf ediyorlar. Günlerini harcıyorlar. Zamanlarını harcıyorlar ama biz de her gün onları burada bekliyoruz. Bunu bilen var mı? Her gün zaman harcıyoruz. Her gün burada oturuyoruz. Her gün burada vakit geçiriyoruz taliplerimiz için. Bunu düşünen hiç var mı?
Size söylüyor. <laughs> Bak abla aldı mikrofonu. Tamam abla bismillah. Sen İbrahim abi yoluna devam eder misin?
Tabii ki edebilir, tabii
Efendim?
Hanım
ki.
Edebilirim
konuşabilir miyim?
Bence de yani edebilirsiniz
tabii.
Nasıl bir eş aradığını söyler misin?
tabii ki.
Efendim?
Nasıl bir eş aradığını?
Ne bileyim kafama göre bir bana.
Aysun Hanım olabilir, Aysun Hanım.
Efendim?
Aysun Hanım olabilir, Aysun Hanım.
Al.
Ne dedi anlamadım.
İlk çıkan konuğumuz. Tamam.
Ne oldu?
Gibi. Çok hızlısın İbrahim abi.
Nasıl?
Tamam. Seni locaya oturtacağım, söz veriyorum. Tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Hakkınızı helal edin.
Burada.
Tamam. Tamam.
Güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezerim, bu sene de bekar gezerim. Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezerim, bu sene de bekar gezerim. Haydi güzelim.
Şimdi İbrahim abinin söylediği biraz hani fazla samimi algılanabilir ama kafama göre biri dedi. Herkes kafasına göre birini aramıyor mu? Sadece bunu çok daha süslü sözcüklerle ifade ediyorsunuz. Kerem ve Funda'nın hatırlatması var. Kerem duygularını anlattı. Funda'nın bu çağrıya cevabı şimdi. Şimdi bir konuğum gelecek, kapıdan içeri girecek ve aşkını ilan edecek. Funda'ya kim talip, kim duygularını anlatacak?
Kendisiyle bir o günkü bir mesele dışında hiçbir yazışmamız falan görüşmemiz de olmadı. Kendisinin bakışlarından hissediyordum bir şeyler. Ben cuma günü İzmir'e gittim ablamın yanına. Terminalde kendisiyle karşılaştık. Bayağı bir kötüydü. Ağlıyordu falan. Durum neyse onu anlattı kendisi.
Funda ilk villaya geldiğinde eski sevgilisiyle yazışıyordu. Artı Levent'le yazışıyordu. Konuşuyorlar, saatlerce konuşuyordu Levent Bey'le
Levent için gitmişti.
Bunu konuştular zaten burada.
de.
Bizim bir görüşmemiz falan filan da olmadı bugüne kadar.
Burada bileklik vermeler filan, onlar ne peki?
Peki olamaz mı bu iş?
Tamam.
Yani olmamalı mı bu iş?
Biz Esra Hanım.
Arka tarafta ayılıp bayılıyordu yani Levent için. Şimdi ben bunu bugün duyuyorum, şoka girdim yani.
Cuma günü onun için gitmişti.
Siz buradayken yazışıyor muydunuz Funda'yla?
Evet. Yazışıyorlardı.
Hanife Hanım, lütfen bak Hanife kardeşim, bak seni severim.
Ben konuşayım sonra siz konuşun o zaman.
Lütfen dürüst ol.
Ben sevmem.
Lütfen dürüst ol.
Çünkü Kerem Bey, siz bu locadaki hemen hemen bütün hanımlarla yazışmış bir insansınız.
Evet, evet.
O yüzden zaten ben Funda'yı suçlu bulmuyorum da.
Hı hı.
Hani tabii ki de öyle.
Suç sende diyorsun zaten.
Tamam.
Kerem Bey yani hani ümit vermiyorum diyor da benim arkadaşım Sevda'yla da konuşuyordu, ümit veriyordu. Elif'le de konuşuyor sürekli.
Diyor ki senin hep ümit veren, hep ümit veren,
Öyle mi? Peki.
Evet.
Tamam.
hep umutlandıran konuşmaların var.
Kerem bana dedi ki ben seni arkadaş olarak seviyorum. Öyle kalalım.
Hiçbiriniz masum değilsiniz.
Evet.
Her şey karşılıklı.
Peki ben size net ve kesin cevabımı verdim değil mi?
Evet.
Asıl problemler de başlıyor biliyor musunuz? Siz buradayken hala dışarıdan yazışmaya, görüşmeye, bunu arkadaşça diyorsunuz. Görüşmeye devam ettiğiniz sürece her daim bu olaylarla karşılaşırsınız.
Esra Hanım,
Funda'ya çağrı yapmanı isteyeceğim.
ben bir hata yaptım, kabul ediyorum. Fundacığım gel, yarın buradan el ele gidelim.
Çağırmaya bile cesaret.
Bir mi senle yoksa hiç miyiz? Gözüme baka baka umutlar, yüzüme baka baka yalanlar. Olmuyor işte o kara bulutlar. Kader mi söyle yoksa biter mi?
Kerem duygularını anlattı. Funda'nın cevabı reklamlardan sonra ayrılmayın.
Söyle yoksa hiç mi? Gözüme baka baka umutlar, yüzüme baka baka yalanlar. Bak atının terkesine de atmış gözleri şaşı gelini. Mor kaftanlara sarmış aslan odun gibi belini. Ah verin elime de kırayım canının derisi kara elini. Seni gidi dilleri fitne fücur kıyametin dersi. Sen o olacası içinde fesatla hangi günü gün edeceksin? Ah o kaderin üstüne bir de atlas yorgan sereceğim. Amanın amanın yansın ocağın barkın utansın. Alem bir her bir yerine kırmızı kınalar yaksın. Varsın bize vursun felek ne çeyiz düzdüm emek emek. Allah bildiği gibi yapsın. Ah, böyle de nispet olmaz ki seni gidi zalim yar. Zorla da kısmet olmaz ki seni gidi hain yar. Böyle de nispet olmaz ki seni gidi zalim yar. Zorla da kısmet olmaz ki seni gidi hain yar. Bana ne, bana ne, bana ne, beni al, beni al, onu alma. Bana ne, bana ne, bana ne, beni al, beni al, onu alma. Bana ne, bana ne, bana ne, beni al, beni al, onu alma. Bana ne, bana ne, bana ne, beni al, beni al, onu alma.
Alkışlar Sukçe Orkestrası'na. Evet, bir an programdan koptuk, eğlendik, bitti. Dağılabiliriz arkadaşlar. Ha? Hadi güle güle, görüşürüz. Şimdi Kerem'i yapacağım değil mi? Mahcup aşıklar. Sonra bir şey sorabilir miyim? Biraz önce biz Nazlı Nisa abla ile ilgili açıklama yaparken ekip arkadaşlarımız onun durumunu düşünüp yaka kartı verdiler. Bilgilerini yazdılar. Fakat bir telefon bile yok.
Yani şimdi bu kadar kişiye telefon gelip sana gelmemesi.
Yapacak bir şey yok, her şey kısmet.
Çok ciddiyim ya, ciddiye mi almıyorsunuz acaba ekipten birine yapınca? Bak terzi kendi söküğünü dikemez.
Şaka yaptığınızı izleyici anlıyordur, o yüzdendir.
Ne şakası canım? Senin şakalık halin mi kaldı?
Şaka şaka.
Hayır, şakalık halin mi kaldı? Şimdi eskiden mülakatları alıyordu mesela, atıyorum Sevda, adınız, soyadınız, yaşınız, daha önce evlilik yaptınız mı? Şimdi konuklar geliyor işte, adınız Sevda, yaşınız 32, daha önce evlendiniz mi? Hayır, ben de. Artık birebir muhabbete döndürdü olayı yani. Artık gelenlerin dertlerini değil, kendi derdini anlatıyorsun. Öyle şikayetler var içeriden. İnşallah bekliyoruz, vallahi bekliyoruz.
Yok, beklemiyoruz. Sadece şaka.
Sitemim, hayatta her şey kısmet.
Sordu geçtim ömrümü aşkla ziyan
Kerem duygularını anlattı. Hatta bir otobüs mevzuları da var. Funda ile aynı gün memleketlerine dönerken karşılaşmaları. Her şey o gün mü başladı?
O gün sağlamlaştı diyelim.
O gün sağlamlaştı.
Şimdi arkadaşlarımız iddia ediyordular. O zaman gerçekten bir şey yoktu ama <clears throat> teşekkür ediyorum bir yandan da kendilerine. Öyle ya da böyle kafamıza soktular.
Daha da mı kuvvetliyiz diyorsun?
Evet.
Peki bugün stüdyoda bir sürpriz daha var. Onu da biraz sonra açıklayacağım. Alkışlar Funda'ya geliyor.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Beyaz papatyaların bir anlamı var mı?
Benim en sevdiğim kır çiçeğidir.
Senin en sevdiğin. Ha, ben de sandım ki hani Funda'nın en sevdiği, onun için bir anlamı var.
Yok.
Funda neler oluyor?
Güzel şeyler oluyor. Zaten dün de konusu geçti. Dün anlatıldı her şey.
Sen buraya gelirken yalnız gelmedin.
Evet, annemle geldim.
Anne ile beraber geldi. Anne stüdyoda. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk canım, sağ ol.
Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Normalde kız istemeye giderlerdi değil mi oğlanlar anneleriyle?
Evet, ben de oğlanı istemeye geldim <laughs> sizden.
Ya.
Peki dün izliyor muydunuz o dakika siz de Kerem'i?
Evet, ben devamlı izliyordum zaten. Hep olsun istiyordum. Evet, hep olsun istiyordum.
İstiyordunuz olsun diye. Ona öğüdünüz var mı? Hani Kerem kızım sana emanet. Ona iyi bak.
Tabii ki önce Allah'a sonra Kerem'e emanet ediyorum kızımı.
Başım gözüm üstüne.
Öpsene elini.
Sağ ol, Allah razı olsun yavrum.
Konuşmasının bitmesini bekledim de. Hoş geldin abi.
Allah razı olsun.
Herkes bana bakıyor.
Şimdi artık seni duymak, dinlemek istiyorum. Annenin o söylediklerinden sonra önce Allah, sonra sana emanet dedi.
Tabii ben ondan önce bir şey söylemek istiyorum ama müsaadeniz olursa. Ve lütfen müdahale edilmesin. Şimdi hani dün burada arkadaşlar diyor ki onunla konuşuyor, locada konuşmadığı bayan kalmamış. İşte hani yazışıyordular bilmem ne. Kendisi de buradadır. Bizim seninle hiç duygusal manada konuşmamız falan oldu mu?
Ben buradayken kesinlikle öyle bir şey olmadı.
Yani kesinlikle olmadı. O gün o sıkıştırma olayı dışında hiçbir diyalogumuz olmadı kendisiyle. Konuyu kapattık. Arkadaşım diyor ki sen onunla da konuşmuşsun, ümit vermişsin. Şununla da konuşmuşsun. Ben locadan hiçbir bayanla konuşmuyorum, görüşmüyorum da.
Bence şu güzel anı da
Hayır Esra Hanım, şaibe kalmasın.
Funda'nın aklında şaibe kalmasın.
Sevda, onun da benim de.
Bu açıklamayı Funda'ya yapıyorsun.
Evet. Sevda Hanım doğrudur yazdı. Ben de hayır dedim. Konu kapandı gitti. O saatten sonra kendisiyle konuşmadık. Elif Hanım ben cuma günü İzmir'e giderken inşallah kötü bir şey yoktur kardeşim diye mesaj attı. Budur. Onun dışında ben kimseyle zaten şu anda da görüşmüyorum. Yani epeydir görüşmüyorum locadan hiçbir bayanla şunla bununla. Şimdi burada bilip bilmeden yorum yapıyorlar. Dışarıda bizim ne anamız kalıyor ne bacımız kalıyor. Lütfen doğru neyse, hakkaniyet neyse onu konuşun.
Bu arada artık yeni dönemde ilişkilerin bitmesindeki en önemli sebeplerden biri de sosyal medyadaki hesaplar, ilişkiler, tartışmalar ve ayrılıklar bundan yaşanıyor. Siz beraber bir hayat yoluna çıkarken bu anlamda bir söz verdiniz mi birbirinize?
Ben kapattım zaten, o da kapatacak.